Tevhid mücadelesi tatil edilmez. Ara verilmez. Yöntem değiştirilebilir. Alanlarda, arenalarda, sokaklarda, çatılarda anlatamadınız mı? Evlere köşeye çekilip hele dur bakalım ne olacak diye bir güneşin doğmasını beklemez Müslümanlar. Evlerin içinde de İslam'ı yaşarlar. Bunu yaşadığımız, yakın tarihte yaşadığımız, bu coğrafyanın Müslümanları olarak yaşadığımız olaylar üzerinden de okuyabilirsiniz aynı olayı. Bir dönem oldu. Gençler hatırlamaz. Onların hatırlaması için, unutmaması için büyüklerin sürekli bunu gündeme getirmesi lazım elbette. Topu topu otuz sene önceden bahsediyorum. yirmi sekiz Şubat döneminde bütün çalışmaların tatil edildiği, ara verildiği, girilmeyen sokağın, hatta girilmeyen evin kalmadığı bir şehirdeyiz. Evet biliyorum, farkındayım. Ama bütün bunlara rağmen İslam adına, davet adına bütün işler terk edilir mi? Asla. Dışarıda yapamıyorsanız evin içinde İslam yaşayacaksınız. Evinizi mescit haline getireceksiniz. Mescitlerde haykıramadınız mı? Evin içinde dört duvarın arasında adam yetiştirin. Kim o? Kendi çocuklarınız, kendi kızlarınız. Dışarıda bir takım çalışmalar yapamamanın bahanesine sığınarak boş bir neslin yetişmesine Müslümanlar zemin hazırlayamazdı. Allah Teala Musa ve Harun'a bunu söyledi. Vahyettik, evlerinizi kıblegah edinin. Niye evleri? Çünkü dışarı çıkma imkanı yok. Dışarıda anlatma imkanı yok. Cendere sıkıştırılmış bir toplum. Bu olmuyorsa başka bir alternatif düşünmek lazım. Beklemek, zalimlerin bir gün fırsat vereceğini düşünmek saflıktır.